Herkese merhabalar dostlar, ilk videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere ücretsiz web sitesi açmayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, karşımda da Discord sunucum açık. Sizleri Discord sunucumuza da bekliyoruz. Bana Wytler isminden buradan ulaşabilirsiniz. Sağ altta da Windows etkinleştir yazıyor arkadaşlar. Bunu da diğer video için ayırdım. Diğer videoda sizlere Windows etkinleştirmeyi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar bize iki tane site lazım. Bunlar Freenom sitesi ve Infinity Free sitesi arkadaşlar. Buradan domainimizi alacağız. Buradan da hostingimizi ayarlayacağız. Öncelikle ben size kendi Discord sunucumuzun web sitesinde göstereyim. Bunu da aynı şekilde kurduk. Wordpress tabanlı bir site arkadaşlar. Tabi bu sunucu sitesi olduğu için biz bununla çok uğraşmadık açıkçası. İsterseniz arkadaşlar videoya geçelim. Hemen arkadaşlar ilk olarak buradan bir domain almamız lazım. Ben kendi YouTube kanalımın domainini alacağım. Şöyle Wytler yazdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada alabileceğimiz ücretsiz domainler çıktı. Siz .com gibi domainler almak istiyorsanız parayla alabilirsiniz ama name server bölümünü ayarlamanız gerekiyor. Onu da videonun devam eden kısmında açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Bu görmüş olduğunuz hosting sitesinde .tk alan adı maalesef engellenmiş. Biz o yüzden ML, G, CF bir de GQ alan isimlerini alabiliyoruz. Ben hangisini alayım? Normalde ML'yi alıyorum. Yine aynı şekilde ML'yi alayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seçtim. Daha sonra öde seçeneğine tıklıyorum. Burada da ilk olarak bir kendi hesabıma gireyim. Burada da ilk olarak kendi hesabıma gireyim arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an ben kendi hosting sayfama girdim. Burada benim hesaplarımı görüyorsunuz. Benim kendi kişisel web sitem de var burada. Hemen onu da sizlere göstereyim. Evet, ben bunu SSL ayarları falan açtım. DDoS saldırılarına karşı vesaire.
Bu da benim kendi kişisel web sitem arkadaşlar. Buradan tüm bilgilerime falan ulaşabilirsiniz. Burada edit sayfama attım, editlerimi de attım. Neyse biz konumuza dönelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada domainimiz geldi. Burada 3 aylık ücretsizi seçtiriyor bize. Ama biz 12 ay ücretsizi de seçebiliyoruz. Daha sonra arkadaşlar buraya use DNS ayarlarını açacağız. Daha sonra arkadaşlar burada sizde use Freenom DNS service yazıyor. Bunu değil, Use your own DNS seçeneğini tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya daha sonra ns1.epizi.com yazıyoruz arkadaşlar. Bunu kopyalayabilirsiniz. Daha sonra burayı da ns2.epizi.com adresini giriyoruz arkadaşlar. Biz hemen şuraya da girelim. Create account diyoruz buradan. Burada custom domain'i tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle wytler.ml. Şuraya bir açıklama yazalım arkadaşlar. Şu W'yu de büyük yazalım. Evet, buraya herhangi bir tane şifre oluşturun arkadaşlar. Hemen onu da oluşturalım. Daha sonra arkadaşlar burayı onaylıyoruz. Create account diyoruz. Evet, şu an hata verdi. Çünkü biz daha henüz domain adımızı almadık. Continue dedik arkadaşlar. Daha sonra bizi buraya yönlendirdi. Buraya bir tane e-posta adresimizi giriyoruz arkadaşlar. Hemen gireyim. Evet. Bunu girdim arkadaşlar. Daha sonra e-posta adresime giriyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e-posta adresime girdim. E-postamız da gelmiş. Burada onaylamak için şuraya tıklıyoruz. Daha sonra buradaki adresleri doldurmamız lazım. Buraya kişisel bilgilerimizi giriyoruz.
Buraya istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle herhangi bir tane adres. Şöyle bir posta kodu salladım. Buraya şöyle sallayalım arkadaşlar. Yani İzmir seçeceğim ben buradan, İzmir'de yaşıyorum. Buraya bir tane telefon numarası girmemiz lazım arkadaşlar. Ve şifre oluşturacağız. Hemen şifremi de oluşturayım. Evet, daha sonra arkadaşlar complete order diyoruz. Evet, biraz yavaş oluyor arkadaşlar burası. Şunu kaydetmesin. Evet arkadaşlar, domainimizi aldık. Daha sonra sitemize geri dönelim. Buraya tekrar şifreyi oluşturuyoruz. Evet. E-post yani hostingimizi aldık başarılı bir şekilde. Hostingimizi almamız için arkadaşlar bunu kesinlikle yapmamız lazım. Domainimizi almamız lazım. Daha sonra arkadaşlar buradan Open Control Panel diyoruz. Evet, şu an bizi kontrol panele yönlendiriyor. I approve diyerek onaylıyoruz arkadaşlar. Ben size Wordpress tabanlı bir site açmayı gösterdiğim için şu an sitemize Wordpress kuracağız. Ama ondan önce bir web sitemizi kontrol edelim. Nasıl görünüyor diye. Şöyle girelim. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Buradan arkadaşlar software kısmından Softaculous Apps Installer seçeneğine tıklıyoruz. Evet, şu an bir hata verdi. Sayfayı yenileyelim. Evet, 20 dakika bir süre geçmesini istiyor arkadaşlar bizden. Hemen bir 20 dakika bekleyip gelelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfamız açıldı. Şöyle sayfaya girelim. Ben size Wordpress tabanlı bir site kuracağımı söylemiştim. O yüzden buradan Wordpress seçeceğiz. Wordpress aralarında arkadaşlar en gelişmiş olan, size içinde yazılar falan paylaşmanızı olanak sağlıyor. Buradan install'a tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra buraya bir web sitemizin ismini giriyoruz.
Şöyle. Daha sonra arkadaşlar buraya adminimizin, yani WordPress'e girecek olduğumuz ismi yazıyoruz. Ve şuraya da bir tane şifre oluşturalım. Evet, oluşturdum. Daha sonra arkadaşlar buradan bir tane tema seçiyoruz. Şöyle siz gezip istediğinizi seçebilirsiniz. Ben rastgele bir tane seçiyorum şu an. Bunu daha sonra değiştirebilirsiniz. Ve install diyorum arkadaşlar. Evet, yükleniyor gördüğünüz gibi. Bu kısa sürüyor arkadaşlar. Evet, yüklendi. Ama şu an bir hata verdi. Bir sitemize girmeyi deneyelim. Bakalım giriyor mu? Evet, giriyor. Temada bir hata var arkadaşlar. O yüzden böyle görünüyor. Şimdi WordPress'e gireceğiz arkadaşlar. Oraya girmek için de /wp-admin. Evet, gördüğünüz gibi buradan doğru girebiliriz. Hemen giriyorum. Ve WordPress'in kontrol paneline girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha sonra arkadaşlar buradan dediğim gibi temayı değiştirebiliyoruz. Buradan Add New'e tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada temalarımız çıktı. Buradan bir tane tema seçelim. Şuradan popülerden bakalım. Bu mesela güzel duruyor arkadaşlar. Şunu yükleyelim. Evet, bekliyoruz. Bu biraz sürebiliyor ama yüklendi. Daha sonra Active'e tıklayarak temayı aktif ediyoruz arkadaşlar. Evet, temamız şu an aktif oldu. Hemen tekrar girelim. Evet, gördüğünüz gibi temamız değişti. Ve güzel görünüyor gördüğünüz gibi. Burada Hello World diye bir yazı var arkadaşlar. Bu yazılara post'tan bakabiliriz. Gördüğünüz gibi. Bunu trash dediğimizde silebiliriz arkadaşlar. WordPress'i Türkçe yapabiliriz. Burada dil seçeneklerimiz var gördüğünüz gibi. Buradan Türkçe'yi buluyoruz. Ve bulduk. Save Change diyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Türkçe oldu. Şu sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi yazıyı da sildik. Ve sitemiz şu an böyle.
Örnek olarak arkadaşlar bir tane yazı paylaşalım. Ve burada sample page diye bir sayfa oluşturulmuş. Onu da buradan görebiliriz. Sample page. Bunu da çöpe attığımızda şu an yenileyelim. Ve gördüğünüz gibi bir tane başlangıç diye sayfamız var. Buradan örnek olarak bir tane yazı paylaşalım. Bunları geçebilirsiniz arkadaşlar. Ben bildiğim için okumuyorum. Şuraya da deneme yazalım. Ve yayınla. Evet, sayfayı yeniliyorum. Aşağı iniyorum ve yazım geldi. Bu şekilde görülebiliyor arkadaşlar. Bu sayfanın üst bölümü. Ve burada da yazımız olacak. Bu buraya yazmış olduğumuz yazı oluyor. Bu da başlık. Başlık burası. Yazımız da burası. Evet arkadaşlar. Bu bölümde sizlere web sitesi kurmayı gösterdim. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.